Size kısaca oyunumuzdan bahsedeyim. Oyunumuz için
Gerekli malzemeler iki kişi. Yazalım mı bir kağıda?
Bence yazayım da oradan bakayım ya. Şimdi de rastgele kestiğim
Neyi? Neyi yapıştıracaksınız Sevgi Hocam?
şeritleri.
<laughs>
Şimdi de rastgele kestiğim şerit.
Başlıyoruz yine.
Evet, şimdi boş şişeme de bunu yerleştiriyorum. Ve şişeme sirkeyi dökeceğim.
Benim kurbağam hazır. Aa, ben bir dakika hazır demiş.
Şu şekilde noktaları belirliyorum. Yapıştıracağım noktaları. Evet, sanat etkinliğimiz. <laughs> Sen ne diyorsun? Evet, sanat etkinliğimiz hazır. Diğer sanat videolarında görüşmek üzere.
Hepinize merhaba çocuklar. Bugün muzogram tekniğiyle Sonsuza şarkısını birlikte öğreneceğiz. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten.
Hepinize iyi akşamlar çocuklar. İyi akşamlar mı diyeyim?
Biraz bir şekilde yapıştırıyorum çünkü benim ellerim size göre biraz büyük. Kes burada.
Bacaklarımızın arasını sıkıştırıp belirlediğimiz noktaya kadar bu şekilde yürümeye çalışıyoruz ve ilk kazanan
İlk varan kazanır. <laughs> Evet çocuklar, bal oyunumuz.
İçindeki kıpırdama arttıkça yaşlı elma gıdıklanarak gülme.
Hazırsak başlıyoruz. Çal kapıyı. Ya ben burada niye takılıyorum?
Deneyimizin sonucunda şimdi bunun nedenini öğrenelim birlikte. Ateşin yanması için oksijeni ok.
Şimdi seni çekeceğim, gülümse. <laughs> Gülümsene ya. Evet, etkinlik. <laughs> Buradan alttan okusam.
Tabii tabii. Falan değil.
Başlıyorum.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben ne diyeceğim?
Biz de 50. Biz de keşke sayfayı kare yapsaydık.
Kessen mi acaba alttan? Ne dersin? Durdurup.
Ama makas koymadık malzemelere.
Görünen her şey kağıt tamamlanmış gibi olmaz mı? Kandıramaz mıyız öyle? Neden?
Bunları hep yayınlayacağım YouTube'da. Kamera arkası.
Kandıramaz mıyız onları?
Ben başlattım.
Tamam. Ay bu çok çirkin bir şey oldu.
Hadi arkası gibi kay bakalım.
Ay bu yapıştı bebeğim, bence sen bunu durdur.
Ununu alıyorumdur. Getir bakayım. Kendi unumu da alayım. Hı.